Değişler başladı arkadaşlar. Götürüyor. Hadi yavrum. Ve işte bu. Uuu, o aldık arkadaşlar, bir tane daha geldi. Hadi yavrum. Gömoni gömoni. Güzel saldırıyor. Hadi güzelim. Ve işte bu. Uhuhu, çok iyi. Çok iyi. Sakin. Oo, güzel bir kasna. Gel güzelim bakayım seni alabilecek mi şöyle. Ve aldık. Kasnamız geldi. Kasna, diğer ismi tatlı su kefali. Limit yirmi santim, yirmi santim üstüne alabiliriz. Ağzının bittiği noktaya koyduk. Maşallah yirmi yedi santim geldi arkadaşlar. Bu balığımız limit üstü ve kasnalarda av yasağı yok. Afiyet olsun. Solucana değil ciğere saldırdı arkadaşlar. İğnelerin ikisini de ciğere döndüreyim. İkisi de ciğer olsun. Yem ipiyle de bağlayalım. Sıktırmadan, ezmeden yemimiz hazır. Yemlerimizi tazeledik. Tekrar gönderelim. Bekliyoruz. Oo. Çok büyüksün, güzelsin. Kafasına kafasına atalım.
Hadi ve gidiyor. Peşinde arkadaşlar. Yutmasını bekleyeceğiz. Hadi. Sol tarafı doğru götürüyor. Hadi. Ve işte bu. <laughs> Gel. <laughs> Güzel aldın. Of. Bir tane daha geldi. Bunlar tam tavalık arkadaşlar. Körpe körpe. Hemen bakalım yirmi santimden yüksek misin? Evet, sen de yirmi üç santim. Şamandırayla çok güzel oynuyorlar. Afiyet olsun. Irmak ıslah çalışması yüzünden suyumuz biraz bulandı. Onun açılmasını bekledik. Bize zaman kaybettirdi. Neyse, su açılmaya başladı. İnşallah balıkları almaya devam ediyoruz. Al da gel bakalım. Bekliyoruz. Oo, çok büyükler aşıyor. Bakalım hangisi gelecek. Değişler başladı arkadaşlar. Götürüyor. Hadi yavrum. Ve işte bu. Oo, oo, aldık arkadaşlar, bir tane daha geldi. Oo, çok iyi be. Gel güzelim. Bu biraz ağır. Bu biraz ağır arkadaşlar. Hemen senin de boyuna bakalım güzelim. Üçüncümüz de geldi. Bakalım kaç santimsin. Işıl ışıllar ama arkadaşlar. Çok lezzetli bir balık. Tatlısu kefali. Sazangillerdendir. Hemen kuyruğunun bittiği yere koyuyoruz. Oo, sen de yirmi altı santimsin. Ama şişmansın. İğnemizi çıkartalım. Şöyle arkadaşlara kendine göster bakalım. Güzel aldın be. Afiyet olsun. Arkadaşlar yemleri hazırladık. Tekrar gönderiyoruz. Su azalmaya başladı. Biraz da şuralardan alalım. Bekliyoruz. Evet, saldırı var. Ve işte bu. Oo, çok iyi.
Bakayım. O, bu büyük gibi. Gel güzelim. Çok iyi. Çok iyi. Oo. Seni de elimizle alabiliriz ya herhalde. Biraz irisin ama. Oo, büyükmüş ha. Ha şöyle ya, biraz büyüsün be. Suya yaklaşalım. Hemen aldı ha. Umarım şamandırayı görebilmişsinizdir arkadaşlar. Hadi. Oo, bu iri işte. İri ve büyük. Çok iyisin. Bakalım kaç santimsin sen. Hı. Şişman arkadaşlar. Şişman bir kasna. Ağız kısmına koyduk ve düzdür bakayım. Evet, bu da otuz bir santim boyu var. Işıl ışıl kasnalar sizi. Alıverdi. Hı. Gel bakalım. Arkadaşlara kendine göster. Afiyet olsun. Av zevkle devam ediyor. Ciğeri seviyor bu kasna ciğeri. İyi, su da bayağı azaldı. Akıntıda durdurabiliyoruz az çok. Bekliyoruz. Değişler başladı. Hadi yavrum. Gidiyor arkadaşlar. Hazırız. Ve uf. Hadi be, ağzından çıktı. Hissettim. Hissettim arkadaşlar. Çok güzel gidiyordu ya. Bakayım. Bozmuş mu? Hmm. Şu alttakine saldırmış. Alttakini düzeltelim hemen. Şöyle yapalım. Bakalım hala orada mı? Şöyle bırakıyoruz. Bekliyoruz. Çok güzel götürüyordu. Hayret alamadı ya. Hayret.